Selamlar, saygılar Para Bilgi kanalı izleyicileri. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet, günlük olarak bir haber ajansı niteliğinde borsadan, ekonomiden haberler vermeye sizler için devam ediyoruz. 30 Mart 2023 Bank of America'nın alım ve satım yaptığı hisseler hacim bazlı olarak arkadaşlar ilk 5 sıradaki alım ve satım hisseleri ve toplam alım pozisyonunda mı satım pozisyonunda mı olduğunu sizlere anlatacak bir video ile karşınızdayız. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da yorumlarınızla, beğenilerinizle bu kanala destek olabilirsiniz. Abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Evet. Amerikalı Yatırım Bankası Bank of America'nın Borsa İstanbul'da bugün hacim bazlı alım ve satım yaptığı hisseler. İlk önce alım yaptığı hisseler arkadaşlar. İlk 5'in oranı %58.6'ya tekabül ediyor. Yani %58 oranının hacimsel olarak, hissesel olarak sizlere verebilmiş oluyoruz. Göknur 105 milyon 495 binlik bir net alıma sahipmiş Bank of America'dan. Ak Bankası'ndan da 102 milyon 695 binlik bir net alım gerçekleştirmiş hacimsel olarak Bank of America. BV San 68 milyon 947 bin 347 net alım var. Birkaç gün önce, dün de olabilir, çıkmıştı bu hisseden arkadaşlar. Bakın bugün giriyor tekrar. Bülbüloğlu Win Sanayi. Kardemir D'den 64 milyon 828 binlik bir alım var. Ve Koç Holding'den de 41 milyon 239 binlik bir alım var. Koç Holding'den de bir iki gün önce sanırım çıkmıştı. Bugün tekrar giriş gerçekleştirmiş. Baktığınız zaman arkadaşlar şöyle 653 milyon gibi sanırım bir alım pozisyonunda bulunmuş hisse. 383. Evet. İlk nette 383 milyon lira var. 653 milyon liralık bir alım gerçekleştirmiş. Normal Bank of America kapasitesinde çok düşük bir hacim bu arkadaşlar. Onu da belirtelim. Şimdi sattığı hisselere geçelim. Sattığı hisselerinde %33.5'ini verebiliyoruz sizlere. Bir maçtan 94 milyon 810 bin 7 bin liralık bir satış gerçekleştirmiş. Net satımı var. Oyak C'den 86 milyon 216 bin net satımı var. Ereğli'den arkadaşlar 57 milyon 930 bin net satış var. Gübre fabrikalarından 54 milyon 492 bin net satış var. Türk Hava Yolları'ndan da 53 milyon 49 binlik bir net satışı söz konusu Bank of America'nın. Bugün gördüğünüz gibi satış pozisyonundaymış tamamen. Çünkü 1 milyonun üzerinde bir satış gerçekleştirmiş. 653'lerde de biraz önce söyledik herhalde öyleydi. Satış alıştaymış. Yani Bank of America haftanın 4. gününde Perşembe günü Borsa İstanbul'un 0.95 kayıp yaşadığı bir günde daha çok satış pozisyonunda yer almış. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Kanalımız Para Bilgi'ye de abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlarınız olsun.